Soğuk algınlığına ve gribe karşı bitkisel çözümler. Özellikle sonbahar ve kış aylarında toplumda salgın haline gelen soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıklara karşı evde yapacağımız basit çözümler ile bitkisel tedavi mümkün olabilmektedir. Soğuk algınlığı, nezle ve grip gibi rahatsızlıklar bazı kişilerde çok ağır seyredebilmektedir. Gribe karşı ev yapımı tarifler ile bu rahatsızlığı ayakta daha hafif şekilde atlatmak mümkündür. Aşağıda sizlerle paylaşacağımız gribe karşı etkin doğal çözümler ile bu hastalıkların sizi iş hayatından alıkoyan ağır belirtileri oldukça hafifleyecek, hatta belki de belirti bile vermeyecektir. Bu doğal iksirler bağışıklık sistemimizi güçlü tutarak gribe karşı daha dirençli olmamıza yardımcı olacaktır. Tavuk çorbası. Tavuk çorbası elbette tek başına gribe çare oluşturmaz. Ancak tavuk çorbasını şifalı bitkiler, sebzeler ve baharatlarla zenginleştirerek kanda bulunan ve grip gibi viral hastalıklara karşı mücadele eden nötrofil hücrelerinin sayısını arttırmak mümkündür. Nötrofiller beyaz kan hücreleridir. Bu hücreler vücudumuzu enfeksiyonlardan korur ve bağışıklık sisteminin temelleridir. Hastalık olan bölgelerde yoğunlaşarak mikroplara karşı mücadele ederler. Gerek tavuk eti, gerekse tavukla birlikte kullanacağımız patates, havuç gibi sebzeler vücudun kendini onarmasını ve daha fazla nötrofil üremesini sağlayacaktır. Tavuk suyu çorbası ile ilgili yapılan bir bilimsel araştırmada bu çorbanın üst solunum yolları enfeksiyonlarının belirtilerini azaltmada önemli bir rol üstlendiği ortaya çıkmıştır. Zencefil. Zencefil sağlığa faydaları insanoğlu tarafından yüzyıllardır bilinen bir gerçektir. Ancak bu faydaların bilimsel olarak tıbben ispat edilmesi son yüzyıl içerisinde mümkün olmuştur. Birkaç dilim zencefil kökünü suda kaynatırsanız öksürüğe bitkisel çözüm bulabilirsiniz. Ayrıca zencefil boğaz ağrısına iyi gelen bir bitkisel şifadır. Araştırmalar göstermektedir ki nezle ve grip gibi rahatsızlıklarda görülen halsizlik, bitkinlik ve mide bulantısına zencefil iyi gelmektedir. Bal. Bal mucize bir besindir. Balın içerisinde bulunan antibakteriyel ve antimikrobik enzimler balın hastalıkları iyileştiren bir besin olmasını sağlamaktadır. Bal ile limon suyu ısıtılıp içildiğinde boğaz ağrısına doğal çözüm olmaktadır. Yapılan bilimsel araştırmalarda balın oldukça etkili bir öksürük önleyici besin olduğu ortaya çıkmıştır. Çocuklarımıza yatmadan önce yedireceğimiz bir kaşık balı, yani on gram balın çocuklarda grip, nezle ve soğuk algınlığından kaynaklı öksürüğe kesin çözüm olacağı bilimsel deneylerle ispatlanmıştır. Ancak balda bulunan botulinum bakterisinin sporları yetişkinlere hiçbir zarar vermemesine rağmen bir yaşından küçük bebeklerde ciddi sağlık problemlerine yol açabilmektedir. Bu nedenle bebeklere bal yedirmek yanlış bir davranıştır.
Sarımsak. Sarımsakta bulunan alisin isimli enzim mikrop öldürücü bir etkiye sahiptir. Yemeklerinize koyacağınız az miktarda çiğ sarımsak soğuk algınlığını iyileştirmek için adeta ilaç etkisi gösterecektir. Yapılan araştırmalarda düzenli sarımsak tüketen kişilerde grip semptomları ya çok hafif görülmekte veya neredeyse hiç belirti vermeden hastalık iyileşmektedir. Ekinezya. Ekinezya yeryüzüne Kuzey Amerika yerlileri tarafından yayılmıştır. Kızılderili kabilelerinin ekinezya bitkisini şifavi amaçlarla binlerce yıldır kullandığı bilinmektedir. Ekinezya içerisinde bulunan flavonoid isimli bitkisel bileşiklerin soğuk algınlığı için doğal çare sunduğu son yıllarda yapılan bilimsel ve farmakolojik araştırmalarla ispatlanmıştır. Düzenli ekinezya tüketen kişilerin grip ve nezle gibi soğuk algınlığı hastalıklarına yakalanma ihtimali yüzde elli azalmaktadır. Özellikle ateş, yangı, öksürük gibi soğuk algınlığı belirtilerini iyileştirmek için ekinezya çayı mucizevi etkiler sunabilmektedir. Bağışıklık sistemini güçlendiren çay arayanlara ekinezya çayını tavsiye ediyoruz. Hasta iken ekinezya kürü yapacak kişilerin sabah öğle akşam olacak şekilde günde üç kez ekinezya çayını bir hafta süreyle kullanmaları yeterli olacaktır. Oldukça güçlü yan etkileri bulunan bu çayın mümkünse bir haftadan süre yoğun şekilde kullanılmaması gerekiyor. C vitamini. C vitamini hem vücudumuz hem de bağışıklığımızın güçlü kalması için hayati öneme sahip bir vitamindir. Narenci olarak bilinen portakal, mandalina, limon, greyfurt gibi meyveler ile sarımsak, turp ve roka, ıspanak gibi sebzeler C vitamini deposudur. Özellikle limon suyu C vitamini bakımından son derece zengin olup bal ile birlikte tüketildiğinde C vitamininin balgam söktürücü etkisi ortaya çıkmaktadır. Vücudumuzun grip ve nezleye olan mikroplarla savaşabilmesi için C vitamini oldukça önemlidir. Yeteri kadar C vitamini alan kişilerin bu hastalıklara yakalanma ihtimali oldukça azalmaktadır. Probiyotikler. Probiyotikler kısaca insan bedenine faydalı bakteriler olarak adlandırılabilir. Probiyotikler yoğurt, turşu, kefir gibi bazı yiyeceklerde ve bitkisel takviyelerde bolca bulunur. Hem sindirimi hem de bağışıklık sistemini güçlendiren probiyotikler, soğuk algınlığı, üst solunum yolları enfeksiyonları ve gribe, nezleye karşı vücut direncimizi artırarak hastalık riskini en aza indirir. Yoğurdun ana vatanında yaşadığımız için oldukça şanslıyız. Ülkemizde bolca tüketilen yoğurt, bilinen en önemli probiyotik kaynağıdır. Değerli izleyiciler, soğuk algınlığına ve gribe bitkisel çözüm konulu bu video makalemiz burada bitiyor. Soğuk algınlığına ve gribe iyi gelen yiyecekler ve besinler ile ilgili görüş ve öneri tecrübelerinizi videomuzun altına yorum yoluyla yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ve diğer faydalı içeriklerimize göz atmayı da ihmal etmeyin. Sağlıklı kalın.